Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda gezegenlerden Satürn'ü birazcık konuşmak istiyorum. Astrolojide en çok konuşulan, en çok spekülasyon yapılan, en derin, en değerli çalışmaların yürütüldüğü ama aynı zamanda belki de çoğunlukla yanlış demeyeyim ama kötü bir şöhretle anlattığımız bir gezegenden bahsediyoruz. Çünkü klasik astrolojide büyük kötücül olarak tanımlanmıştır ama modern astroloji ve modern psikoloji açısından bakarsak onun kötücül ya da iyicil olmakla ilgili bir derdinin olmadığını göreceğiz. Düz mantıkta bakalım. Klasik gezegenlerin sonuncusu 7. gezegen ve bu yüzden de sınır bilincimizi anlatıyor. Bu yüzden bedenimizde de hem derimizi hem de iskelet sistemimizi yönetiyor. Çünkü biz ne kadar kilo alırsak alalım derimiz esnemeye ve bizi sınırda tutmaya, bir şekilde vücudu dağılmaktan koruduğunu söyleyebiliriz. Bir de sütun etkisinden, iskeletten dolayı da sağlam, kemiksel yapı, bir şeyin ayakta kalabilmesi, bir şeyin devam edebilmesiyle alakalı onu ayakta tutan güçler de Satürnyen bir etkiyle karşımıza çıkıyor. Bu yüzden düz mantıkta böyle bir enerjisi var. Ölümle bağlantısı var. Sınır enerjisi olduğu için orası bir şeylerin sonu anlamını da taşıyor. Klasiğin içerisinde bu tür tanımlar var. Fakat modern bakış açısına geldiğimiz zaman ve karmayla da tabii ki bağladığımızda Satürn'ün bir yasa enerjisi taşıdığını görüyoruz. Sistematik, organize olmak, bir şeyin işlerliğini sağlamaya devam etmek, onu çalışır halde tutmak. Hatta bir şeyin yaratım sürecinde de aslında, çünkü bunlar da öyle bir bebeğin de oluşması için ona göre hücrenin bölünmesi, ona göre vazifelerin dağıtılması, hangi hücre hangi organları yapacak, bebek neye benzeyecek, nasıl bir şekilde olacak vesaire. Bu yapının oluşabilmesi için de bu kodlara ihtiyacımız var. Satürn bu süreci organize eden bir gezegen. O yüzden de kendi hayatımızda da ilerleme kaydedebilmek, bir şeyleri sağlamlaştırabilmek, başarılı olabilmek, hatta Oğlak Burcu ve MC noktasını yönettiği için de Satürn bir noktada zirveye çıkabilmek için geliştirmemiz gereken basamakları ya da yürümemiz gereken yolları gösteren bir enerji de taşıyor. Ve daha sonra tabii modern gezegenler devreye girdiği için biz Satürn ötesi gezegenleri konuşabilmemiz için önce Satürn bilincini ve Satürn sınırının ne içerdiğini de anlamamız gerekiyor. Büyük çoğunlukla hep astrolojide sorun ve büyük kötücül olarak tanımlandı diyoruz ya. O yüzden de başımıza hep bela getiren, sıkıntı getiren, bize hep darlık getiren, mutsuzluk getiren bir gezegenmiş gibi tanımlanmıştır. Ama size şu noktayı açacağım ve fikrinizin değişmesini sağlayacağım. Şimdi neticede bir şeyde başarılı olabilmek için, ilerleyebilmek için onun sorumluluğunu almak gerekir. Yeterince çalışmak gerekir, disiplinli olmak gerekir, belli sınırlara sahip olmak gerekir. Bunlar Satürnyen ilkelerdir.
Ama ben çalıştığım kadar dinlenmem gerektiğini de bilmeliyim. İşte yemek saatim de olmalı, yatma saatim de olmalı. Yani ben 15 saat çalışıp 3 saat uyurum, 5 saat uyurum diye geçiştirmekten ziyade belli saatlerde çalışmam, belli saatlerde uyumam, belli saatlerde kendime, aileme, sevdiklerime vakit ayırmam gerekir. Bu da Satürnyen bir yasaya tabidir aslında. O yüzden Satürn'ün derdi bize acı çektirmek değildir ama bizler genelde duygusal dünyamıza göre yaşadığımız için, zanlarımıza göre yaşadığımız için, bizim arzu ve isteklerimiz çünkü çok daha farklı kaynaklardan gelmektedir. Normalde bilinç durumumuz çok açık değildir. Mesela anı görürüz, yani bir şeyin içerisinde yaşarız ama bilinç ve duygu olarak o anın içerisinde değiliz genelde. Ya geçmişteyiz, ya gelecekteyiz, ya dün geçen kötü bir olaydayız, ya geçen seneki çok güzel bir olayı hatırlıyoruz, ya gelecekteki yarın ya da haftaya gerçekleşecek olan bir olayın endişesi içerisindeyiz. O yüzden de an bilinci içerisinde olmadığımız için de gereken sorumluluğu ve çabayı da doğru şekilde gösteremiyoruz genelde. Bundan dolayı Satürnyen cezalara tabi olmamız, ki ben bunu başka bir videoda karma bölümünde de anlattım. Bu videodan sonra muhtemelen onu göreceksiniz. Orada yerleştireceğim. Dolayısıyla karmik yasaların ve prensiplerin Satürn'e bağlı olmasının sebebi de bu. Çünkü Satürn'ün içerisinde, yani doğum haritamızdaki Satürn'ün içerisinde dengesiz olan unsurların bir yansıması var. Hatta bunu öteki videoda da göreceksiniz ama burada yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela dizlerimiz hiç çalışmadığı zaman da bize problem çıkartabilir ve yürümemize engel olabilir. Çok aşırı derecede kullanır ve yıpratırsak da yürümemize engel olabilir. İkisi de Satürnyen bir problemdir baktığımızda. Artık yürüyemiyoruzdur ya da yürümemizde problem vardır. Ama bunun tembellikten mi, çok çalıştırmaktan mı geldiğini anlamak için tabii doğum haritasına bakmamız gerekiyor. Neticede bu Satürnyen bir problemdir. O yüzden de Satürn'ün derdi bizim canımızı okumak değil. Aslında bütünselliğimizi koruyabilmek, gelişmemizi sağlayabilmek. Bizi sağa sola sataşmaktan ve kopmaktan alıkoyan gezegen de Satürn'dür. Bir şeye konsantre olup onun üzerinde devam edebilmemiz, sabırlı olmamız daha doğrusu, konsantrasyondan ziyade sabırlı olmak ve onun üzerinde yürüyebilmekten bahsediyorum. O yüzden de Satürn'ümüzü doğru şekilde kullanmayı öğrenirsek bu yaşam planı içerisinde gerçekten kişiliksel karakter olarak da sosyal olarak da oldukça verimli noktalara gelebiliriz. Herkes yani ünlü olmak ya da çok meşhur bir insan olmak ya da çok büyük kitlelere hitap etmek bunun bir ölçütü değil. Sonuçta kendi alanımızı önce yönetmek, kendi sorumluluğunu almaktan bahsediyoruz. Bir insan kendisinin sorumluluğunu alamadığı takdirde başkalarının sorumluluğunu nasıl alsın zaten ya da başkalarına nasıl hitap etsin? O yüzden de Satürn her zaman bizi bireysel olarak kendi sorumluluğumuzu almak noktasına sıkıştırmaktadır. Bu yüzden de zaten birkaç noktada önemli bir yeri var. 10. evi yönetiyor biliyoruz.
7. evde yüceliyor, ilişkiler alanı olduğu için sınırı korumakla bağlantılı. Aslında 6. ev Başak'ta da Merkür yöneticiliği olsa da o bir toprak elementi olduğu için oraya organize edebilme ve orada disipline edilebilme özelliğimiz de Satürn tarafından sağlanacaktır. O yüzden de tertipli olabilmek, toparlanabilmek, neyin için yaptığımızın farkında olmak, yaptığımız işin unsurlarını anlayabilmek, bilinçli olmak, bilinçli seçimler yapabilmek, yaptığımızın arkasında durabilmek, kendimize karşı bu anlamda dürüst olmak ve sorumluluğumuzu bilmek, kendimize karşı olan kısmı da söylüyorum. Toplumsal tarafı ayrı, bir de kendimize karşı olan sorumluluk da var. Ve yasalara aykırı davranmamak, yasa derken toplumsal yasalardan ziyade spiritüel yasalardan da bahsediyorum. Sonuçta Satürn kişinin karmik olarak bu dünyaya inmesine sebep olan ilkeleri barındırdığı gibi kişinin buradan, bu sıkıntılı dünyadan, maddi alemden, fiziksel alemden kurtulmasını sağlayacak yasaları ve disiplinleri de içermiş oluyor arkadaşlar. Yani kişinin karmik olarak buraya gelmesine ya da işte bu yükü almasına sebep olan ata karmasının yansımasının en büyük seceresi Satürn'de toplanırken aynı zamanda bizi bu maddi alemden hafifletecek olan disiplinler, sorumluluk duygumuz da Satürn'e yerleştirilmiştir. O yüzden de Satürn'ü okurken doğum haritasında onu sadece başınıza bela açacak sıkıntı... Tabii ki sınıra riayet etmezsek, onu doğru kullanmazsak Satürn her zaman bize o konuda sıkıntı çıkaracaktır. Çünkü diyor ki ben seni belli bir alanda kalmanı istiyorum, belli bir disiplinde kalmanı istiyorum, belli bir sadakatte, vefada kalmanı istiyorum. Kendimize karşı sadakat, ilişkilerimize karşı sadakat. Olay sadece aldatmak olarak düşünmeyin. Düşünsel olarak, duygusal olarak, iradesel olarak yoldan çıktığımız her noktada Satürn yasasını ihlal ederiz. Satürn bir duvar gibidir çünkü. Belli bir yol üzerindeki kenar bariyerleri gibi de düşünebilirsiniz. Bariyerler neye yarıyor? Arabanın yoldan çıkmasına engel olmak için konmuş olan bir sistem. Satürn de aslında bizim hayatımızın bariyerleri, doğum haritamızın bariyerleri orada. Sınır bilincinden bahsettim. Derimiz dedim aynı zamanda. O yüzden de yolculuğumuzda bizi o yoldan çıkmamak için korumaya çalışan güç Satürn üzerinde aslında duruyor hayatımızda. Hangi evdeyse, hangi burçtaysa tabii değişir. O yüzden de ona dikkat etmeniz gerekiyor. O sınıra biraz yaklaştığımızda bize baskı yapmaya başlar. Yani biraz Satürnyen sınırlarınızı zorlarsanız hemen başınıza bir iş gelmez. Ama sınırı zorlamak isterseniz ya o bariyeri koparmak zorunda kalırsınız ki o çok büyük bir felaket. Ya da işte sizi tekrar yola atacağı çok sert bir darbe de gelebilir.
Bunu genelde 20'li yaşlarımızdayken yaşadığımızda anlamıyoruz. Astroloji bilsek de tam çözemiyoruz. 30 ile 40 yaş arasındaki evrede ilk Satürn döngünüzü tamamladıktan sonra ve bir 36-37 yaşlarınızdayken bir Satürn-Satürn karesi aldıktan sonra o bilinç daha da çok oturuyor. O yüzden bunu daha küçük yaşlarda izleyen arkadaşlarımız çok endişelenmesinler. 30'lu yaşlarınızdayken insan zaten 40 yaşına geldiğinde eğer oturtabilirse birazcık kafasında bir şeylere yerleşmiş oluyor. O yüzden de Satürn prensibinin tek derdi çok daha kamil, çok daha rafine, çok daha yükselmiş bir ruha, bilince sahip olmamız aslında. Tek isteği bu. Yola girmemizi sağlamak. Çok yolda olabiliriz, çok iyi yolda olabiliriz, çok disiplinli bir insan da olabiliriz, çok mükemmel bir karakterimiz de olabilir. Ama kendimize de gene bedensel ve ruhsal bir zulüm uyguluyor olabiliriz. Satürn bunu da istemeyecek. Ben çok çalışıyorum, çok çalışıyorum, çok çalışıyorum. Hiç dinleniyor musun? Cık, dinlenmiyorum. Satürn yasası gene devreye girecek. Niye dinlenmiyorsun? Sen insan değil misin? Senin ihtiyaçların yok mu? Senin beslenmeye ihtiyacın yok mu? Uykuya ihtiyacın yok mu? Bunların hepsi karşımıza çıkar aynı yasa üzerinden. O yüzden de ölçülülük kelimesi kavramı belki de Satürn için tek bir kelime söyleseydik ölçülülük meselesi daha çok önümüze gelmiş olurdu. Başka bir videoda bunun burçlardaki yerleşimini de anlatacağım. Sadece şu an genel konseptini açıklamaya çalışıyorum. Bir şeyde başarılı olmaktan bahsettik ve MC noktasını yönetmekten bahsettik ama enteresan bir şey var. MC noktası güneşin en dik gelebildiği bir noktayı gösteriyor. O zaman demek ki kişiliğimizin ulaşabileceği en dik, en yüksek seviye, daha doğrusu yükseltebilmek için kullanmamız gereken, çünkü toplumsal arenada biz toplumsal alanda aslında varlık gösterdikçe, etkileşime girdikçe de bizim kıymetimiz ya da değerimiz ya da bu anlamda bilgimiz ve gelişim seviyemiz buna göre de değişiyor. Şu an mesela bu videoyu ve bu işi bir MC enerjisi üzerinden aktarmaya çalışıyorum. Benim toplum içerisindeki kimliğim, benim astrolog kimliğim, benim bireysel kimliğim. Tabii ki bireysel kimliğim de bunun bir parçası. Çünkü anlattığım şeyin içerisinde, Satürn'ümün içerisinde kendi karakterimin de bu duruma adapte olabilmesi, uyumlanabilmesi, kendini gösterebilmesi çok önemli. O yüzden anlattığımızla yaptıklarımız tutmuyorsa, mesleki olarak söylediğimiz şeylerle tavırlarımız tutmuyorsa bu da bir problem. O yasalara ben uymuyorum ama yasalardan bahsediyorum. Bu bir çelişki mesela. O sadece bilgisel boyutta anlattığım bir şey olurdu. Ama anlattığım şeye riayet ediyorsam ben de o Satürn yasasına tabi olarak aynı enerjiyi deneyimlediğimi ve bunu yaşadığımı ve bundan bir sonuç çıkarttığımı da göstermiş de olacağım demektir.
Yaşamadığınız bir şey ve sonuç çıkartmadığınız bir şeyi, içselleştirmediğiniz bir şeyi başkasına anlatmanızın da bir anlamı yok. Çünkü zaten anlamamış olursunuz. Ezberlemiş olursunuz. Ezberlediğiniz bir şeyin de bir kıymeti olmaz. Kitap gibi, papağan gibi geçmiş olursunuz ve bunun bir anlamı olmaz. İçselleştirebilmek, yaşadığınızdan ders çıkartabilmek, tecrübe edebilmek, o tecrübeden bir anlamlı sonuç çıkartmak, bu kuralı kendi hayatınızda uygulamak ve bu anlamda da insanlara, belki de isteyen insanlara tabii ki bu konuda tavsiyeler verebilmek o zaman doğru tavır olacaktır. O yüzden Satürn'ünüzden korkmayın. Çok zorlayıcı bir yerleşkede olabilir haritanızda ki o da bir karmik yasaya bağlıdır. Bir sonraki videoda karma videosunda Satürn'ün karma etkisini konuştuğum videoda bunu dinleyeceksiniz. Önce onu çektim, sonra aklıma gelince bu videoyu çektim. Çünkü aklıma geldikçe bunu bir belli program dahilinde anlatmıyorum. O yüzden de bunu okumaya çalışın. Sizi nerede sıkıştırıyor ve nerede bir dengesizlik var? Bu dengesizliği çözmek için tabii dediğim gibi haritamızın diğer göstergelerine bakmamız gerekiyor. Çünkü nasıl bir yöne gitmeye çalışıyoruz, kim olmaya çalışıyoruz, karakterimizi nasıl bir minvalde oturtturmaya çalışıyoruz, bize yardımcı olacak bilinç göstergelerimiz nedir, bizi yoldan çıkaracak bilinçaltı göstergelerimiz nedir, zanlarımız nedir, duygusal açmazlarımız nedir, düşüncelerimizi nereye odaklıyoruz, irademizi nasıl terbiye edebiliriz? Bir haritaya baktığımız zaman bunların hepsini görmemiz gerekiyor. O yüzden de o Satürn'ün irade sınavımızda hangi problemlerden kaynaklandığını, nasıl bir çözülme yaşaması gerektiğini, karmamızı çözecek olan etkilerin neler olduğunu o şekilde okuyabiliriz diye söyleyip bu konuyu burada şimdilik kapatalım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.